Arkadaşlar tekrar merhabalar. Saratoga çalışmaları bitti. Bunun kaydını yine birlikte yapalım. Ee, birinci koşuyla başlıyor. Şartlı mücadele. Bir nolu safkan avantajlı gözüküyor burada. Kazanma ihtimali var. Doğmuş. Ee, bu safkan iyi koşmazsa şayet beş ve üç nolu safkanlar devreye girer. Tahminim bu yönde. Önce üç Irad Ortiz'in atı, sonra beş nolu safkan sıralamasını vereyim arkadaşlar. Çalışmalarında çıkan sonuç bu. Geçiyorum ikinci koşu, maiden satış koşu. Yarışlar kolay, misliye gitmiş öyle gözüküyor. Büyük ikramiye vereceğini zannetmiyorum. Şartlı yarışlar, favori gelmezse plasesi gelir, böyle giderler. Maiden'da yedi ve dört nolu safkanları ön plandalar. Bunlardan birinin kazanması normal sonuç olur. Kalite puanları bu atlara yakın. iki ve sekiz nolu safkanları da öneririm. İlk ayakta ee, bu şekilde geçelim. dört yaşındalar yedi ve dört. Bu avantajı kullanmayı isterler, çalışırlar. Olmazlarsa iki ve sekiz nolu safkanlar devreye girer. Gene Luis Saad, Irad Ortiz şanslı atlara biniyorlar arkadaşlar. Geçiyorum burayı. Üçüncü koşu şartlı dişi mücadele. Kazancını düşüren Altınoğlu safkan var. Önermeyeceğim bu safkanı. altmış iki kalite handikap puanlarıyla üç ve yedi nolu safkanlardan yedi favori hakkıdır, favoridir. yediyi üç geçerse üç geçer. Benim gördüğüm bu. Diğer atların pek fazla şansının olduğunu zannetmiyorum. Bu iki at koştuğu anda birlikte bitirirler. yedi üç, üç yedi önereceğim safkanlar. Maiden satış koşu. Maiden'da üç yaşında üç nolu safkan Irad Ortiz gene iyi ata biniyor. seksen yetmiş sekiz kalite puanıyla kazanır. Yani favori zaten, yarışın favorisi. Kazanma ihtimali yüksek safkan. Bu mesafede yarış görmüş atlar, çok yarış gören atlar avantajlıdır. dört nolu Luis Saez'in atı da plase durumunda çıkıyor. Bu ata rakip olur. Çok uzak ihtimalde yedi nolu safkan, seksen kalite puanı, handikap puanı veren yedi nolu safkan bu sene ilk, ilk yarışına çıkacak. Rakip olarak çıkabilir arkadaşlar. üç, dört, dört, üç buranın da bence bitme şekli bu olmalı. Geçiyorum beşinci koşu, şartlı dişi mücadele. Bakın hepsi A G F'lerde de çıkıyorlar zaten. Şartlı mücadeleler bunlar. Biri gelmezlerse birisi diğeri gelir. yedi nolu safkan yüzde altmış A G F almış ancak üç yaşında o sıkıntıyı yaşayabilir bu. beş nolu safkan rakip olur bu ata. yedi beş beş yedi yine bitme ihtimali yüksek bir saf-, mücadele. beşin yaş avantajı var. Geçebilir bu A G F'yi. Bilginiz olsun. dört aynı şekilde yaş avantajı kalite handikap puanıyla da bu ikisine rakip olmaya çalışır. Benim görebildiğim bunlar arkadaşlar. Geçiyorum burayı da.
Şartlı dişi. Altıncı koşu Maiden'a geldik. Maiden üç yukarı, üç yukarı. dört yaşında bir tane safkanımız var. Onun da işaretini yapayım. Görebildiğim kadarıyla evet. Onun da şansının olduğunu göstereyim ki. Kalite handikap puanlarına baktığında kazanç bölgesi atları bizdeki maidenlar gibi burada da şanslı oluyorlar. on bir, on dört, on. Ben öncelikle kuponlarınızı yazın. Önerim bu olsun. Sonra on iki, dört, on üç, bir nolu safkanlara sıra gelir. Bu maiden'da bir tane dört yaşında safkan var. Sürprizini yapar. dört yaşında bu safkan, on üç nolu safkan sürprizini yapar. Çıkan atlar olacaktır artık. Onların yerine de dilediğinizi yazabilip çıkartabilirsiniz. Benim tablolarda çıkan görebildiğim bu arkadaşlar. Geçiyorum burayı da. yedinci koşu, son koşudayız. Şartlı mücadele yine bakın. Favori gelmezse plasa gelir dediğim yarışlar bunlar. Mesafe uzun. iki tane beş yaşında safkan var. İkisi de formdalar. Bir kazanıp duruyor. Kaliteyi çok fazla düşürmeyen dört nolu safkan yüz kırk kalite kazanç puanıyla bizim de favorimiz olur. Hakkıdır. Kazanabilir tekrar. Bence tek rakibi var. Gene beş yaşında olan sekiz nolu safkan. O da sürprize çıkmış. İkisinden birinin kazanması normal sonuç olur. Ee, görebildiğim bu arkadaşlar. Bu kadar. Akşam Saratoga tekrar e, görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.